Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay fırında et sote tarifini paylaşmak istiyorum. bir kilo kadar dana kuşbaşı eti büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine alalım. Ben dana eti kullandım. Sizler isterseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz ve hatta o şekilde çok daha güzel olacaktır. Üzerine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan, dört beş adet çekirdekleri temizlenip orta büyüklükte doğranmış sivri biber, üç adet orta boy küp küp doğranmış kırmızı kapya biber, üç dört adet domatesin kabuklarını soyup yine küp küp doğrayıp ekleyelim. Bir baş sarımsak, benim sarımsak dişlerim çok iri olmadığı için doğramadım. bir tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar kekik, pul biber, kimyon ve karabiber ekleyelim. Etim yağsız olduğu için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Etiniz yağlı olursa sıvı yağ eklemenize gerek yok. Elimizle hafifçe ovalayarak iyice karıştıralım. Aynen köfte yoğurur gibi hafifçe ovalayalım karıştırırken. Daha sonra üzerini düzeltelim. Üzerinin sosu için bir yemek kaşığı domates salçasını bir kabın içerisine alalım. Toplamda bir buçuk çay bardağı su ekledim. İyice karıştırarak salçamızı açalım. Çok fazla sulu olmasını istemiyorsanız bir çay bardağı kadar su eklemeniz yeterli olacaktır. Sosumuzu kaşıkla her tarafına gelecek şekilde yemeğimizin üzerine dökelim. Yağlı kağıdı ıslatarak avucumuzun içinde buruşturalım ve videoda gördüğünüz gibi yemeğimizin üzerine kapatalım. Ben iki adet yağlı kağıt kullandım. İyice kapandığından emin olmak istedim. Yağlı kağıtla yemeğimizi iyice örttükten sonra üzerini folyoyla kapatalım. Hava almayacak şekilde iyice kapatarak saralım. iki yüz derecelik ısınmış fırında orta gözün biraz safına yerleştirip yaklaşık bir saat kadar pişmeye bırakalım. Ben altmış dakika pişirdim, fırından aldım. Üzerindeki folyo ve yağlı kağıdı alalım. Daha önce de dediğim gibi benim etim biraz yağsız olduğu için üzerine bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Küçük küpler halinde doğrayıp üzerine atalım. Sizin etiniz normal yağlıysa eklemeyebilirsiniz. Tekrardan iki yüz derecelik fırına verelim. Üzeri açık bir şekilde yaklaşık yirmi dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve yirmi dakikanın sonunda pişen yemeğimizi fırından alalım. Dilerseniz yanında pilavla birlikte sıcak sıcak servis edelim. Hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir yemek oldu. Videoda da gördüğünüz gibi lokum gibi pişti. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve izlediğiniz için teşekkürler.